Suyu açın suyu.
Tankerleri de giriyor araziye ama.
Biri en uca gitsin abi, en uca. En uca gitsin biri. Heh.
Buradan atlarsa yolun karşısı ama bayağı ekip var burada, yeterli.
Bölge müdürümüzle görüştüğümde hatta 15 dakika oldu. Yarım saat içerisinde geleceğini söylüyor ve evet
Geldi Sayın Valim. Yukarıda.
Bir tanesi geldi Sayın Valim.
geliyor.
Evet, yukarıdan bir tanesi geliyor.
Suyunu aldı geldi.
Evet sevgili izleyenler.
Aynen geliyor.
Evet, helikopterler de şu
Evet.
Sayın Valimizle şu an görüşürken gördüğünüz gibi helikopter de yukarıdan geldi.
anda geldi. Bartın Valisi Doktor AFAD burada. Yani sadece jandarma ve söndürmeyle bitmiyor iş.
Devlet millet el ele bu kısmı çok çok önemli ama yangının çıkmaması için vatandaşlarımızın çok ciddi manada duyarlı olması gerekiyor.
Evet. Evet Sayın Valim.
Ben bugün de sıcaklığı öngörerek bir Bartın Valiliği sayfasına uyarı yayınlatmıştım.
Evet Sayın Valim.
Medyamız da aynı şekilde uyarı yayınladı ama maalesef yine bazı duyarsızlıklar buna sebep olabiliyor.
Evet.
Evet.
Evet, yangın söndürme helikopterleri de şu anda alan.
Nerede?
Ulan.
Tahliye edilen ev sayısı
Tahliye edilen 2-3 ev var Sayın Valim. Şu hattakiler var.
henüz daha çok fazla değil yani.
Fazla yok. Şu anda ateş sirayet etmediği
Evet, fazla yok.
Hmm.
için henüz
Sıkıntı yok şu an.
Yerleşim yerine gelme durumu da yok herhalde öndeki.
sadece muhafaza edildi.
Şu an kestik önünü.
Sayın Valim.
İnşallah daha
Yangının önü kesildi.
Sayın Valim.
beterinden korusun inşallah.
Bu nokta.
Sayın Valim.
Geçmiş olsun. Kaldım ateşin içinde kaldım. Oo, kurtarmışız bak, kurtarmışız. Çok geçmiş olsun.
Ağlama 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 bak.
İyisin değil mi?
Bak Vali Hanım seni ziyarete gelmiş.
Hastaneye göndereyim mi seni? İyi misin? Hastaneye göndereyim istersen. Var mı şey yapacak? Eve bir sıçramadı değil mi? Sıçramadı.
Yok yok.
Tamam, çok şükür. Heh.
O artık söndürülür Sayın Valim. Ya, rüzgar esmiyor çok bu tarafa.
Yine de gideyim göreyim. Ben içinde altına gideceğim şimdi.
Neyle çıkış? Araç şeyleri
Araç şey, ben de bir tane Duster'a bineceğim jandarmadan ne ya? Şöyle, hepsi aynı anda.
Varsa onları götürün çalışan.
Siz aradınız hepsi. Onlara da on anda gelmiş. Uğur Bey'e işte önce Uğur Bey bakıyor ya şu an normalde Uğur Bey bakıyor, o Şükrü Bey bakıyor. Hemen onu aramış. AFAD müdürü, jandarma hepsi aynı anda. Siz kapattınız o anda.
Evet, bura değil. Sol tarafta başlamış. Efendim. Mustafa Çavuş'um ben itfaiye araçlarının olduğu yere doğru gel. Çanta tam arkasındalar. İleriden görünüyor. Oraya söndürdüm. Tamam.
Buradan çıktı şuradan.
Ortadan mı kenardan?
Kenardan çıktı, şey olduğu yerden çıktı oradan. Ben karşıda şurada tarladayım. Şu kürnas tam önüme geliyor benim. Ben dumanı gördüm.
Sen buradan gördün.
Ha ben tarladan gördüm.
Şuradan gördün.
Ben Tarladan gördüm, buradan duman çıkarken gördüm. Hafif çıkıyordu duman böyle. Eyvah dedim, bir şey yaklaşmaya tarafa saracak dedim.
Buradan aldı bu tarafa doğru.
Değişimle birlikte bir şu yana bir o yana yayılıverdi taş.
Hiç insan var mıydı?
Ben hiç kimse görünmüyor zaten. Ben oradan ağaçlardan görünmüyor zaten.
Pekala, mezarlıkta birileri var mıydı burada?
Onlarda yoktu kimse.
Temizlik falan da yapılmadı.
Yok yok, yapılmadı.
Komşumuz aradı. Dedi sizin orası yanıyor mu dedi. Biz evdeydik. O sırada ben baktım yanıyordu. Önce babamı sonra itfaiyeyi aradım. Onlar da zaten yoldalar geliyorlar dedi. Öylelikle.
Ormancı!
Serhat, soğuk alıyorum sana.